Sayın Şevkin.
Başkan, Millî Eğitim Bakanına sesleniyorum. Tasarruf politikaları adı altında şimdi de Halk Eğitim Merkezi tarafından desteklenen kursları kapatmaktan derhal vazgeçin. Dezavantajlı özel bireyler ve çocuklar için sosyal ve sportif becerileri kazandıran, ev kadınlarını üretime dahil eden ücretsiz eğitim faaliyetlerinin tasarruf kapsamında engellenmesine derhal son verin. Bu eğitimler sayesinde mahallelerde birçok ihtiyaç karşılanıyor. Dar gelirli vatandaşların yoğun olduğu bölgelerde ücretsiz meslek edindirme, sanat ve spor kursları tasarruf adı altında kapatmak toplumun geleceğine büyük zarar veriyor. Öte yandan pandemi döneminde genel sağlık sigortası kapsamına alınan birçok üniversite öğrencisinden SGK'nın alacak tebligatı gönderip para istemesi de bu ülkenin eğitimine vurulan başka bir darbedir. Öğrencileri, ailelerini daha fazla zor durumda bırakmayın. Millî Eğitim Bakanlığı yetkilileri bu tutumlarını değiştirmeye davet ediyor.